Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben tanımayanlar için Soner. Gıda mühendisliği öğrencisiyim. üçüncü sınıftayım. Bölümüm İngilizce. Adnan Menderes Üniversitesi'nde okuyorum. Bu videomda size kullandığım yüz temizleme aletlerinden birisinin nasıl etki bıraktığını, işte belki siz de almak istersiniz ama düşünüyorsunuzdur. Hani e, iyi midir değil midir falan diye. Onun için size de göstermek istedim. Trendyol'un e, Black Friday indiriminde almıştım. O dönemden bu zamana kadar kullanıyorum. E, ve üründen gerçekten de memnunum. Ayrıca ben de çok fazla merak ediyordum. Çünkü bir sürü influencer falan kullanıyordu. Ve insan merak ediyor yani yüzünün temiz olması, işte e, gözeneklerinin açık olması falan. Neyse işte ürün e, Xiaomi'nin INFACE adlı ürünü. Bu ürün gerçekten efsane arkadaşlar. Ben de güzel bir indirimle güzel bir fiyata aldım. Normalde iki yüz elli lira gibi bir fiyatı var ama ben Black Friday döneminde yüz elli T L'ye almıştım. Ve e, ürünü Black Friday döneminden bu zamana kadar e, kullanıyorum genel olarak. Ve üründen memnunum. Ürünü açtığınızda işte böyle bir kullanım kılavuzu falan çıkıyor. Sonra işte ürünün farklı başlıkları var kullanmak için. E, ben normalde bu takılı olan başlığını kullanıyorum. Daha güzel alıyor. Bir de şey, bu mesela şurada bir tane şey var, böyle filtre gibi bir şey var. Onun da yedeğini veriyorlar. Onun da yedeği şuradaki küçük kutuda oluyor. Onu şimdi açmayacağım çünkü içinde sadece o filtre ve ara kablosu var. Ama ürünün genel olarak çekiş gücü, işte ne bileyim mesela temizlemesi falan güzel. Ürün şöyle. Bakın şimdi iki kere basınca duruyor, iki kere basınca çalışıyor ve tek tek bastığınızda çalıştıktan sonra kademe kademe arttırıyor. İşte en düşük seviyesi var, orta var ve en fazla bakımlı olan şeysi var, yüksek seviye. Bakın yüksek seviye böyle çekiyor. Yani bayağı bir çekiyor yüzünüzü. Tabii ki bu ürünü bence e, duştan sonra kullanın arkadaşlar. Çünkü duştan sonra gözeneklerimiz bayağı bir açıldığı için gözeneklerimizdeki yağı, sebumu, her şeyi temizliyor ki gerçekten ben bunu hani e, ilk denediğimde bayağı bir fark ettim. Yani ilk denemeden itibaren sonucunu alıyorsunuz. Bence çok güzel bir ürün. Ben çok sevdim. E, siz de alabilirsiniz. Tabii daha uygun fiyatlı olması için indirim günlerini takip edip öyle alın bence. Ben öyle yaptım ve gayet de memnunum. Yani şuradan şarj ediliyor. İşte ben takıyorum mesela gece yatmadan. Sabah kalkınca çıkartıyorum ve bayağı gidiyor. üç dört kere falan böyle yapıyorum ama ben uzun süre yani böyle bayağı bir uğraşıyorum yüzümde bununla. Ondan dolayı herhalde ben üç dört kez kullanabiliyorum. Ama e, bazı e, insanlar hani bayağı bir fazla gittiğini söylüyor şarjının ama bence çok da fazla gitmiyor şarjı. Yani dört kez falan ancak temizleyebiliyorum yüzümü. Ama gerçekten ürünün bıraktığı hissiyat çok güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu ürünü e, duştan sonra kullanıyorum ve e, yüzüm, gözeneklerim açılmış olduğu için ayrıca bir kil maskesiyle tekrar bir yüzümü böyle temizliyorum derinlemesine.
E, bu kil maskesini gerçekten çok öneriyorum size. L'Oreal Paris'in kil maskesi. Ben severek kullanıyorum. Böyle gözenek e, sürdükten beş dakika sonra yıkıyorum ben. E, gözeneklerinize kadar işliyor böyle ve gözeneklerinizden böyle sanki bir şeylerin çıkardığını görüyorsunuz kuruyunca zaten. Ondan sonra ılık suyla temizliyorum bunu. Kuruduktan sonra ılık suyla. Bunu da yaptıktan sonra yüzümü nemlendirmek için Skinfood'un aloe vera jelini kullanıyorum. yüzde doksan üç oranında aloe vera içeriyor içinde. Bunun jel gibi bir kıvamı var, yani jelimsi. Ama bayağı bir etkisi var arkadaşlar. Ben kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Bu da normalde yetmiş seksen lira gibi bir fiyatı vardı ama ben yirmi liraya aldım. Böyle jelimsi bir kıvamı var. Şu an gösteremiyorum sanırım. Bakın böyle oynuyor. Çok güzel. Ee, bir de aşırı derecede güzel kokuyor. Ben bunu ayrıyeten böyle sadece yüzüm için değil, elim, işte mesela boynum falan böyle kullanıyorum. Çok güzel bir koku bırakıyor yani. Kesinlikle kullanabilirsiniz. Zaten bayağı bir büyük. Bu size bayağı bir yeter yani. Ben alalı dediğim gibi dört ay falan oldu. Bunu da Black Friday indiriminde almıştım. Ee, bunu da Black Friday indiriminde almıştım. Bunları deneyimledim ve aşırı derecede güzel. Bence kesinlikle alabilirsiniz. Ve ayrıca gerçekten ucuz zaten. Aldığınız zaman yani uzun süre kullanıyorsunuz. Eğer böyle cilt bakımına önem veriyorsanız ve seviyorsanız kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, kullandığım cilt bakım ürünleri bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir ve faydalı bulmuşsunuzdur. Yani siz de alacaksanız eğer, yani almadan önce bir fikir sahibi olmak istiyorsanız umarım sizin için yararlı olmuş. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorumlarda yazın. Ben size cevap vereceğim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma aşağıdan abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.